Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Son kez F C yirmi dörtte FUT Draft yapıyoruz.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız.
Ve bundan sonra bir daha FUT Draft rekoru kırmaya çalışmayacağız. Çünkü artık F C yirmi beş geliyor. Hatta bugün belki gelmiştir ya da yarın gelecektir. Bundan sonra F C yirmi beş mobil ve F C yirmi beş videolar çekmeye devam edeceğiz bu kanalda. O yüzden kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Son beş tane hakkımız var. Azim var, chat var. İnançlıyız hocam. Bakalım, umarım güzel bir şeyler olur. Şöyle geldik hocam. dört dört iki düz, dört beş bir var. üç beş iki de güzel ama şunu almadan edemeyeceğim. Birazcık da kendim bunları bir kurmaya çalışacağım. Sol kanatta Donovan hemen geldi yedeklere. O F'de oynar baba. Santrfor'dan başladık. Şöyle erkeksi bir diziliş. Baba Jansen'i aldık. Cruyff, Messi. Yani bu ya Messi'den kastım doksan yedi, Cruyff'tan <laughs> kastım da doksan yedi idi. Bir tane daha açtım şöyle tatlı bir şey. Baba Kanu'yu çektik. Tamam, toparlar abi. Donovan'ı bile alabiliriz şu an kadroya. Hiç sıkıntı değil. Burada İlkay'ımızı aldık baba. Hemen şöyle. Hocam şu stoperi şuraya attık.
Ne stoper lan? Santrfor'u.
Şu O F'yi de aldık. Donovan'ı buraya koyduk. Şimdilik kadro güzel başladı. Hemen bir tane daha Ebili doksan dört. Buraya Sava ya da Beckham istiyorum. Hocam Zidane de olur ya, kötü değil. Şu an bak kadromuz, ön hattımız çok güzel. Patladığımız bir nokta yok. Sağ bekten devam ediyoruz. Şöyle Krumbi gel. Bu üzer bizi ama stoperlerden çözeriz mi?
Hadi be.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gene oyuncağımız kötü değil. Bunlara yedeğe atabiliriz. Tamam. Kuku, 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 kuku.
Kuku kukureya, budi budi weya.
İki tane Carlos geldi. doksan üçünü al, kenara çekil. Kaleci işi Michael verirse heyecan başlasın abi. Ter Stegen de çok güzel. Hani asla kötü değil. Yedeklere dokunmayıp direkt rezerv sondan bu sefer geriye doğru gideceğim. Şöyle ıh, Frimpong baba hoş geldin. Frimpong'u şuraya aldık, kadroya koyduk abi. Bir tane daha şöyle. Aynen böyle Rodri'mizi al. Baba Rodri'yi al İlkay'ın yerine. Rodri stoperin var mı? Yokmuş baba. Ondan sonra bir tane daha rezerv. Şöyle işte bu ya. Ha? Güzel. Baba beni bana bırakın ya. Ben her şeyi güzel yapıyorum ya. Takipçiler bir şeyler deyince hocam çok bozuluyor. Baba Zambrotta sağ bek, nazarlık olsun. doksan dokuzluk bir oyuncu daha. Tamam, Adebayo'yu aldı. Yedeklerden de sondan devam ediyoruz abi. İşte bu. George Best baba. Oynamıyor mu lan bizim kadroda? Ananı avradını. George Best'te yer yok lan. Tamam. Kadro dışında da iyidir baba. Şöyle geldik. Bir tane işte bu ya. Petit Petit. Şu bacımı da gönderdik. Buraya Petit'in sol beki varmış. Sol beke de Petit atabiliriz aslında. Aynen. Bak öylesi daha mantıklı. Petit'i sol beke at. Carlos'u hemen aldık. Şu an çok tatlıyız baba. Şu an bile doksan beşiz. Daha üstüne koyabiliriz. Koyamayız gibi. seksen sekizlik Debinha. Bakalım bakalım buralarda neler göreceğiz. Oy,
Oy Walker baba.
Çok güzel abi, stoperimiz de var. Oğlum artık buralarda oynatmaya gerek kalmayacak kadar. Yani ilk on biri tıka basa doldurduk. Yani Santfor bölgesinde çok yüksek çekmem lazım. Lan George Best nasıl oynamaz ya? En azından bir O F oynasaydı. Oğlum hayatımda hiç bu kadar stoper gelmedi ha. Ne yapacağım oğlum ben size? Manyak mıdır nedir bunlar hocam? Stoper e, şöyle yaptım o zaman. Bacımı gönderdim. İlk on birdeki her oyuncu şu an doksan beş rating üstü.
Evet.
Bir tane de kaleden çektik abi. Tamam, Kepa geldi.
Kale.
Hocam ilk on bir çok güzel ama doksan dokuzluklar yok. Ne hale gelecek bilmiyorum. Fullleyip gelelim. Hocam düzledik geldik ama yüz doksan beşte tıkandık ya, çok güzel geldi. Şu best ilk on bir atsak on numara olabilirdi. Yani ilk defa bu kadar her bölgede doksan beş üstü oyuncu yakaladık. Bunu ilk defa yaşamıştık ama sadece doksan beşlikler yetmiyor. Bize de artık doksan altı doksan dokuzluk oyuncular çok lazım. Şuralardan abartmamız lazım. yüz doksan beşte başladık, kaldı dört deneme. Hocam bakalım bakalım geldik ikinci denemeye. dört üç iki bir, bu dizilişi seviyoruz. dört iki bu ıh, bu güzeldi, iki toz üzüyor. üç beş iki de var. dört üç üç aslında az önce kanatsızlıktan patladık. Yine bunu almak istemiyorum aslında. Çok kanat oyuncusu var bu oyunda da. dört üç üç standart aldım vallahi. Hocam Allah utandırmasın. Şöyle birazcık Sigankov aldık. Bunun çok fazla kartı yok. Şöyle Santfor'dan hemen Torres'imizi aldık. Güzel ama doksan beş üstü artık. Şöyle heyecan yarat bize ya. Mesela şuradan Beckham'ı ver, Sava'yı ver. He? Ih, Kovacic.
Hocam kova bir şey mi geliyor yoksa? Draft mı geliyor?
Şöyle bir Hartel geldi. Üzer. doksan dokuzluklara ihtiyacımız var. Sava'nın doksan dokuz olsa güzel olurdu hocam. Şöyle sağ bekimizi çektik. Heyecan yaratacak bir oyuncu. Stanisic güzeldir ama az önceki kadar iyi başlamadık. Belki devamı iyi olur ya. Devamı da çok önemli. Tamam, Suazo geldi. En azından kötü oyuncu, altın oyuncular yok derken Militao güzel kart. Bir de Ferdinand ver lan bu.
Hadi be.
Vidic güzeldir. Hocam kaleciyi açtık.
Evet.
Kaleciyle bizi mutlu et. İşte böyle baba. Rezerv sondan devam ediyorum. Az önce taktiğimi çok sevdim. Rezerv sondan geriye doğru gidelim. Candreva yok baba. Bir tane daha tıklayalım. Ferdinand da geldi, Lam da geldi.
Of.
Stanisic stoper ama onu çıkaramıyorum. Ama burada Lam'ı alsak Lam'ı alacağım mecbur. Göbek oynar mı? Oynamaz Lam. Ama Ferdinand da çok hoşuma gitti ya. Baba doksan üçlük kimse yok. Buralardan göbeğe geçecek kim var? Suazo aslında göbeğe geçebilir. Şöyle bir şey buldum. Şöyle bir şey yapacağım. Aynen. Cıncık Edition. Hocam şimdi üçteyiz. Buralardan da aa, Caicedo mu Golovin mi? Hocam sağ kanat oynar mı? Sol kanat oynar. Hocam oradaki sol kanat sağ kanat oynamaz. Baba sağ kanat şu an çok kararsız kaldım. Caicedo'da göbek oynar. üç arttırır. Golovin de üç arttırır. Golovin ya. Mantıklı olan Golovin baba be. Ama çok şeyimiz var. Lineker Evet evet. Golovin aldım valla. Hocam Golovin'i de kadromuza koyduk. Kimyayı düşürdü ama olsundu. Bir rezerv daha şöyle. Çok güzel. Rodriguez Santfor sağ kanatta oynuyor. Bu da sol kanat oynuyor baba. Sen geliyorsun. Seni şuraya alıyorum. Hemen Sigankov'un yerine. Çok güzel oldu bak. Rezervden çıkardığımız her oyuncuyu kadroya koyabiliyorduk aslında ama Batshuayi gelene kadar. <laughs> Şöyle yedek sondan devam. Yüksek oyuncular lazım. Ferdinand. Bizim ihtiyacımız yok Ferdinand'a ama gelsin. O da güzel ama bizim hayallerimiz dünyadan büyük baba be. Morgan falan değil.
Hadi be.
Şu saatten sonra Pato doksan dokuz yani. Minamino hocam sol orta saha sol kanat oynuyormuş Minamino. Şöyle hocam Minamino'yu aldık. Golovin'in yerine hızlıca yapıştırdık babacım. Son dört oyuncunun üçü doksan dokuz niye olmasın ki? Anasının nikahı. Hocam Nedved geldi. Şöyle ilerliyoruz. Bu kötü oldu. Shelby geldi. Yedek güzel bir şey.
Abi yedek Of! Of! Aman yarabbi. Aman yarabbi.
Ulan azim gelecek dedin, adam geldi yavrum ha. Oy. Baba bekler çok iyi oldu da. Ah be, ah be. Hocam çok güzel toparladık. Şu defans hattına ben okeyim biliyor musun? Bu defans hattı yüksek bir takımda inanılmaz iş yapar. Hocam o zaman ne yapıyoruz? Bunlar düzüp geliyoruz. Oynat bakalım. Hocam kadroyu kurduk ama buralarda kaldık. Sağlık olsun. Son üç deneme. Oyunun son üç draftı. Haydi. Olacak, başaracağız. Hocam son üç. Bakalım. Mucize arıyoruz hocam. Aha şunu bulursam bunu alırım. Bunu bulursam bunu alırım. Buna bir hastayım. Ama kaptan da böyle olmaz baba be. Şöyle tatlı bir başlayalım. Uf. Morientes güzel. doksan yedi Cruyff kafi. Anam ne yapıyorsunuz lan? Kendinize gelin kanka. Sol orta saha Ribery gelmiyor ha. Uzun zamandır yoksun orta saha. Bak Kostic'i aldık. Peki hiç yoktan iyidir. Stoper'den devam. Hocam stoperlerde zaten ikisi de bir yerde oynamıyor. Sanchez'e kimya veremeyiz. En azından İngiltere Ligi'nden Draguşin'i aldık. Şöyle bir stoper daha. Baba stoperlerden bile patlamadığımız ortamda forvetten patlamayız inşallah ya. Şöyle sağ orta saha hızlı bir şekilde doksan birlik Minda toparlayabilir baba.
İnşallah.
Göbeklerin güzel gelmesi bizi çok heyecanlandırır derken Lemar.
Bence sol göbek daha iyi gelecek abi.
Öyle mi? Bakalım. <laughs> Hocam evet daha iyi geldi. Çok da şey yok zaten. Rakibi yok ama.
<chuckles>
<laughs> Hocam stoper bir doksan dokuz. Ananı ne yapıyorsunuz lan?
Aman. <chuckles> Abi.
İğrenç patladık. Hocam şöyle geldik. Tamam kaleciyi sondan devam ediyoruz artık O F'lere, göbeklere, stopere, sağ orta saha falan halledeceğiz. İşte böyle baba kol gelsin ya. Aynen böyle. Kol kardeşim. Şu Minda oynuyor mu O F? Oynuyor. Hemen seni bak şuraya atacağım. Attım. Senle de Minda'yı değiştirdim. Keyfime bak. Çok güzel baba. Bir tane daha böyle erkeksi bir şey. Puşkaş gel babacım. Benim de tam sana ihtiyacım vardı. Çok güzel. Bak rezervlerden her aldığımı değiştirebiliyorum. Bu çok güzel bak. Bentaleb mesela kötü değiştirmiş olsak da kötü de olsa değiştirebiliyoruz. Bak tık değiştirdik. Şu saatten sonra doksan dokuzlukların zamanı geldi mi? Ufaktan he.
Hadi bakalım.
Ronaldinho'dan hocam şimdi M O oynuyor. O F oynamıyormuş bu. Tamam kalsın baba. Kostić şimdilik kalsın. Vay vay bu ne kaleci bolluğu baba be.
İstesek hiç gelmez ha.
Isco M O. Evet Isco. Hemen şuraya aldım ben Taleb'in yerine. Kimyayı en azından bir tık arttırır. Isco'muzu çektik ama şuralarda artık imkansızlar oynamam lazım. Eusebio doksan iki O F. Hocam çok ufak ufak arttırıyoruz. doksanı doksan bir yapıp doksan bir doksan iki yaparak bu şekilde rekor kıramayız ha. Yani Carrasco geldi.
Hadi bakalım. Abi yedek iki midir üç müdür?
Ben ikiyi seçiyorum sen.
Ben üç.
Tamam bakalım kim kazanacak. Hocam yedek üçten gelen uf doksan dört Frimpong. Baba şöyle bak. Yok oynamaz bir yerde. Hocam yedek ikiye baktık. Ferdi geldiği için ben kazandım olarak yorumladım.
<chuckles> Evet abi.
Aynen Ferdi baba sonuçta ya.
<chuckles>
Hocam oy oğlum bu ne kaleci bolluğu ya. Allah ceza, orta saha gelmiyor lan bu.
Harbiden ya. dört kalecimiz mi oldu abi? üç mü?
üç tane kaleci oldu. Üçü de inanılmaz kaleci. Hocam bunu fulleme gerek yok ya. Max doksan dört olur. Son iki deneme ya. Son iki deneme. Hocam deneme iki. dört üç atak var. üç dört iki bir var. Ya şundan vazgeçemiyorum bunu görünce. Baba bilmiyorum ya. Chat siz de fikrinizi söyleyin. Hangisini alak bunların ya. Baba chat'tekiler de bunu diyor. Herkes bunu söylüyor. Herkes. Seçtik. Litmanen'i aldık. Azim sol O F sağ O F. Yarışak gel.
Ben soldayım abi.
Peki. Azim'in istediğini açtık babacım. Felix Bergkamp baba. Helal Bergkamp. Ben de sağdayım, çok zor işim. Kaybettik ama.
Güzel.
Şerefli bir kayıp olarak yorumladım.
Evet abi.
Oy tamam. Sol orta sağ sağ orta sağ.
Ben bu sefer sağdayım. Hadi bakalım.
Tamam solu açtım bu sefer baba. Anasını.
<chuckles>
Azim şu an ne, sanırım yenecek gibi. yetmiş altı gerisine gülerim ben burada. Tamam Endoy baba güzel. Hocam hemen aldık. Gönder bir tane.
Hadi bakalım.
Azim sağ stoper sol stoper. Ortada seyircilerin.
Sol.
Bakalım.
Ben sol diyorum abi.
Tamam Azim sol. Seyirciler orta ben sağ. Bakalım bakalım. Sola geldik baba. Güzel. Taha aldı. Seyirciler için açıyorum. Seyirciler bir tık patladı. O zaman sıra ben ikinde stopere geldik babacım. Oy.
Oy!
İyi winledim, iyi winledim. Kaledeyiz.
Hadi bakalım.
Çok güzelsin babacım.
Evet, Oblak iyidir abi.
Rezerv beş dört Azim.
Abi ben rezerv dört.
Tamam üçte takipçiler. beş benim. dört sen üç takipçiler. Haydi gönderdik baba. Ben doksan dörtledim baba. Herkese mutluluklar dilerim. Bakalım bakalım. Şimdi Azim için geldik hızlıca. Ih, Azim patladı takipçiler için.
Evet abi.
Bakalım bakalım. Hocam burada ben winledim.
Güzel güzel.
iki bir. iki bende. Haydi bakayım.
Uf.
Doku babaya alırım Azim, buradan kaybolur giderim. Umurumda değil bu hayat.
Ben, ben bunu kaybettim gibi yine winledim gibi.
Sen ne yapacaksın bakalım?
Evet evet belliydi.
İyi Azim. <laughs>
Tekrar o win koltuğuna oturdun Remzi abi.
yedi altı.
Ben yedideyim.
Peki yediyi seçtik hocam. Tamam doksan Nuno Mendes de var da Eusebio'm da ama.
Ösop ya.
Oynatmayacağım ama sol orta sahada oynar mı biri? Future var lan. Hocam dur lan, Endo'yu şuraya çekek. Şimdi ben ikini açıyoruz. Sen doksan ikide kaldın.
Evet abi.
Sıra bende baba. Ih.
Bu sefer ben winledim.
Bu da takipçiler için.
Hadi bakalım.
Takipçiler sapladı olarak yorumladım.
Bu da beğenenler için mi diyeceğiz abi? <chuckles>
Hocam Caicedo'yu almayacaktım. Bir de beğenenler için açacaktım. Tamam.
Bu vid-
Bir de bu videoyu beğenenler için gelsin hocam.
Adam gibi adamla. E, oy.
Bu da güzel. Bu videoyu beğenenler winledi baba. Son üç. Ben, Azim ve tüm takipçiler. Azim hangisi?
Ben ortadayım abi.
Tamam, sağda benim.
Hadi bakalım.
Ih, doksan beş şu bacımı aldık da oynatacak yerim yok. Stoper aslında oynatabileceğim biri var mı? Yok. Şu bacımı mecbur alacağım. Mecbur. Azim'deyiz hocam. Bir stoper çok lazım bize. Oy, baba Kimmich geldi de.
Oynatabileceğimiz bir yer yok.
Kimmich'i oynatabileceğimiz bir yer var. Artı iki verir ama stoperimiz yok.
O da var.
Stopere nasıl yapacağız? Stoper doksan birden kalacak herhalde.
Bir daha stoper de gelmez. Çünkü yedek bir kaldı.
Şimdi doksan dörtlük stoper mi daha mantıklı? Yok, Kimmich hiç kimseye. Artı iki mi? Artı üç ya. Artı üç baba ya. Carvalho burada ya. Mantıklı olan bu ya. Artı üç abi. Hocam bu da takipçilerimiz için. Kaleci kötü geldi. Hocam e, Azim mi winledi ben mi?
Bilmiyorum abi.
Hatırlamıyorum. Hocam fullleyip gelelim. Oynat bakalım. Hocam fullledik geldik. Yine yüz doksan beşte kaldık. Problem şu. Defans hattımız falan güzel geliyor ama Santfor'dan doksan dokuzlukları yakalayamıyoruz. Bir de çok fazla çok fazla fire veriyoruz. Rezervler de fire veriyoruz. Bunu düzeltmek lazım artık. İnanıyoruz. Artık son iki deneme. Allah büyük hocam. Yaşatsın bize bu mutluluğu yüce Rabbim diyoruz. Haydi bak. Aa, son deneme mi?
Son bir. Evet evet. Tam onu diyecektim, yanlış söyledim diye.
Son, son denemeye geçiyoruz. Hocam FUT Draft'a veda ediyoruz. Hocam son deneme, son FUT Draft, son anlara yaklaştık. dört beş bir atağımızı aldık. Efendi gibi gittik. Bakalım son denemede imkansızlar oynayalım mı? Hocam Edin Dzeko ile başladık. Belki bize bir şans getirir reis. Pele çok güzel.
Pele midir? Güzel.
Çok güzel. Olmu ver bir de. Cümle kuramadım. Canım yandı. Moralim bozuldu ama Beckham doksan dokuzumuz varken, göbeğe doksan dokuz Beckham atacakken yakışmıyor hocam. Bun, bak bu yetmiş yedilik. Şu an beş oyuncunun dördü rezerve atmalık zaten. Ha böyle duyun belki.
Abi.
Efendim.
Abi sağ stoper sol stoper kapışıyor muyuz?
Tamam, sol bende.
Tamamdır abi.
Haydi bakayım, sol stopere aldım baba, doksan dördümü çıkardım. Azim sağ stoperden ne çıkaracak? Ona da bir bakalım. Azim'i banlayın çocuklar. <laughs> Hocam sağ bek bende Azim.
Sol bek de bende o zaman abim. Bakalım. Oy.
Hadi bakalım.
Hissetti Remzi abi.
Haydi bakalım. Oy. doksan altı ile kaybetmek şaka mı lan?
Ah be.
Uf.
Uy.
Baba çok kötü geldi ama defans inanılmaz güzel.
Evet, rezerv inşallah düzeltecek abi kadroyu.
Rezervson. Haydi.
Stoper kartın ananı orada. Stoper olmuyor. Sen stoper oluyor mu? Sen oluyorsun. Ama sen sağ bek. Oy bak şimdi. Filmi izle lazım.
İstiyorum. Stopere Walker mı geliyor peki?
Aynen.
Oy.
Bak şu defans attı ve şu kaleci attı gerçekten inanılmaz.
Hadi biraz da orta sahayı düzeltelim abi.
Aynen. Sıra orada artık. Artık sıra orada, orada, orada. Trossard direkt. Baba altınlardan birer birer sağlam bir şekilde vazgeçiyoruz. Azim rezerv bir iki üç.
Ben rezerv ikideyim abi.
üç benim, bir takipçilerin. Haydi bakalım kim winliyor.
Hadi bakalım.
doksan iki Cafu var burada. Puşkaş mı Cafu mu? Hocam burada Cafu'ya gerek yok diye yorumladım. Hocam Puşkaş aldık. Bu rezerv üç kimin, benim miydi?
Evet abi. Rezerv iki benim.
doksan iki bir takipçilerin iki Azim'in. Oy, takipçiler beni geçti baba. Pele O F oynuyor. Tamam. Şimdi Azim'de. Azim bir tane doksan dört. doksan dörde winlersin Azim. doksan beş Kalulu mu?
Güzel güzel.
Baba hoş geldin. Aralarında göbek oynayan var mı? Bunların yoksa orta saha. Aa, bu M O oynuyor. Beckham oraya alsak. Bak şimdi. Ljungberg'i sağa attık. Beckham'ı ortaya aldık. Buna bir matematik yapın beyler. Şu altını göndermek için ya da azıcık sabredelim. Baba rezerv son. Haydi gönder güzel bir şey.
Hadi bakalım. Güzel.
Güzel baba. Göbek park. Güzel şu an kadro bak inanılmaz.
Hadi doksan dokuz. Hadi.
Bak bir santifor, bir sağ orta saha, bir de O S. İmkansız değil. Ya abi doksanı doksan bir yaptım. doksan bir, doksan iki, doksan iki, doksan üç, doksan üç. Ananı bu kadar yavaş yükselmem olur ya.
Hadi be.
Allah aşkına ya. doksan dokuz. Baba hoş geldin baba da biraz daha yüksek kartların. Mesela Trossard sağ orta saha oynar mı?
Hadi doksan dokuz.
Hocam.
Hadi.
Evet doksan dörde doksan beş yaptık arkadaşlar. Çok canım sıkıldı ya. Böyle bir denemede yapmayın. Ananızı. Takımın en iyisi Arda Güler mi lan?
Ya.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Bakalım bakalım. Mbappe ya.
Ah be. Ah be. Baba şunu aldım. En azından Beckham'ı çıkarayım. Hocam son iki top gerçekten hayallerimiz çok basit. Of of. Ya yanlış zamanda gelen doğru adam olarak. Hocam. M O Santfor. Beyler beyinleri çalıştırın. Nasıl yaparız bunu şimdi? doksan dokuzu oraya aldık. Malasya orada. doksan beş orada. Kafalar çalıştırın, benim beynim yandı artık. Hangisini neye düzelteceğimi bilmiyorum.
Ben diyor bu kafayı durduramıyorum diyor. Uyuyamıyorum diyor.
M O oynamıyor. O da oynamıyor. Hocam şuna bakar mısın ya? Şu geldiğimiz noktaya bir bak. Ah şunu da şuraya aldık baba. yüz doksan beşiz şu an ya. Haydi güzel bir şey daha. Sommer geldi. Hocam bunu bir dizelim o zaman. Son kez şöyle tatlı bir kadro dizelim. Ama inanılmaz gelmişti de çok fire verdik.
Bir daha.
Oyuncular çok düzgün gelmişti.
Belki bir daha rekoru.
doksan dokuzluk da bulabildik. Şu defans hattı hayallerim defans hattı. Çoğu draftta patladım defansından dolayı ve kalecimden dolayı. Şu defans hattı ve kaleci eğer gelseydi o draftlarda çoktan rekoru kırmış. Ve şu an geldiğimiz nokta tam olarak bu arkadaşlar. yedi, otuz üç, doksan, doksan üç, doksan dört. Yani kadro gerçekten çok güzel oldu ama yedekler patladı. Çok güzel bir kadro. yüz doksan beş ile kapatıyoruz. En azından yani şurada bir M O Santford özellikle doksan, doksan iki, doksan üç, doksan dört diye gittik. doksan beşe çıktık. Şurada bir doksan sekizlik bir oyuncu olsa ya da yedeklerin ortalaması daha yüksek olsa ya dört tane gümüş çektik, öyle söyleyeyim ben size. dört tane gümüş bizi patlat. Sağlık olsun. Yine de iyi ilerledik hocam.
Ama yine de iyi ilerledim.
Yapacak bir şey yok. yüz doksan beşte draft hayatımıza veda ediyoruz. Bundan sonra FIFA Mobile, yani F C Mobile, F C Konsol'da içerik videoları gelmeye devam edecek yine bu kanalda. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.